Öncelikle Devlet Tiyatrosu ailesi olarak tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yakınlarını kaybedenlere sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu kötü hadiseyi öğrendiğimiz ilk andan itibaren devletin tüm kurumlarıyla ortaklaşa hareket etmeye başladık. İvedilikle fikirler yürütmeye başladık. Nasıl faydamız olur diye düşünürken zaten hali hazırda mevcutta olan çocuk oyunlarımızı deprem bölgelerine gönderiyorduk. Fakat dedik ki çocukların da projelerimize katılabileceği, eğlenebilecekleri, hatta kendi yaratıcılıklarını konuşturabilecekleri projeler düşünelim. Bu bağlamda fikir yürütürken baş dekoratörümüz Hakan Dündar, kukla konusunda zaten kendisi uzmandır. Hem yurt içinde hem yurt dışında seminerler ve eğitimler vermektedir. Dedi ki atık malzemelerden kuklalar yapalım. Ve dedi bu kuklaları çocuklara da yaptırmanın yollarını bulalım. Çok hoşumuza gitti bu fikir. Genel müdürümüzü açtık. Sayın Genel Müdürümüz Mustafa Kurt bu projeyi duyduğunda bunun sadece Ankara merkezli olmamasını, tüm bölgelerin de katkı sağlamasını istedi. Biz de hemen bu fikri değerlendirdik. Devlet Tiyatrosu'nun tüm bölgelerinden üçer tane gönüllü arkadaşımızı buraya davet ettik. Gönüllü arkadaşlarımız hevesle bölgelerinden çıkıp geldiler. Ayrıca onlara da teşekkür ediyorum. Geldikten sonra arkadaşlarımızla hemen bir atölye çalışmasına giriştik ve atık malzemelerden kukla yapımı derslerine başladık.
Kuklaları oynatırken bileğimizi tam kıracağız arkadaşlar şöyle. Çünkü biz bir süre sonra yoruluyoruz, el yavaş yavaş yukarıya çıkıyor ve bir süre sonra sadece şöyle oynatıyoruz. Göstereyim. Ben bu farklı bir şey. Mesela bileği kırdığım zaman size bakıyorum. Ama yorulduğu zaman böyle oynatıyorsunuz.
İki günde arkadaşlarımız kendi yaratıcılıklarını da kullanarak ortaya muhteşem kuklalar çıkardılar ve bu gördüğünüz kuklaların hepsi atık malzemelerden yapılmaya başlandı. Elimizde bunlardan çok var, sadece örneklerini getirdim sizlere. Bu konuyu bakanlığımıza ilettiğimizde bakanlığımız da bize maddi, manevi ve lojistik anlamda desteklerini sağladılar. Türkiye'deki çadır kentlerin teker teker bize konumlarını ve adreslerini ilettiler. Biz de tüm bu adreslere bu gönüllü arkadaşlarımızı ve maskelerimizi en kısa zamanda ulaştırmak üzere ve bir program yapmak üzere çalışmalarımıza başladık.
Buralara böyle zikzak bir şeyler, kafayı büyüt yani uzaktan senin elini görmeyeceğim şekilde.
Ben Hakan Hoca'nın söylediklerini duydum dostum. Çocukların yanına gidecekmiş.
Öyle mi? O zaman hemen gidelim.
Bunlar da atık malzemelerden yaptığımız çocuklarımızı heyecanla bekleyen kukla arkadaşlarımız.
Bu da dün edindiğimiz teknik bilgilerin ışığında biraz geliştirilmişi.
Hayır. Bak.
Herkesi kucaklayan bir kukla yapmak istedim.
Ha, onlar sünger.
Çadır kentlerde faaliyetlerimiz zaten devam etmekteydi. Bu da onlara güzel bir katkı olarak devam edecek. Çünkü bunları çocuklar atık malzemelerden kendileri yapacaklar, kendileri oynatmayı öğrenecekler. Bu da yaralarını bir nebze olsun saracaktır diye ümit ediyoruz. Gelen arkadaşlarıma ve Devlet Tiyatrosu ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Vay, şuraya bak. Bizim gibi bir sürü renkli kukla var burada.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.